Söz verdim kendime unutmak için. Bambaşka bir hayat kurdum, olmadı. O sessiz vedanın, o garip göçün sebebini hayra yordum, olmadı. Dedim olsun, dedim olsun, bu da dünya halları. Tanrı, Tanrı ayrılıkla sınar kulları. Ellerimle diktiğin o gülleri kendi ellerimle kırdım, olmadı. Niye ömrüm geri dönmez eskiye? Niye bu delilik, bu boşluk, niye? Meydan uslandırır yiğidi diye beladan belaya girdim, olmadı, olmadı. Sanki ensemde zehirli bir bıçak, bir maziden böyle kaçılır ancak. Ne varsa hediyen, ne varsa hediyen tesbihi oyuncak. Çöpe attım, yaktım, kırdım ama olmadı. Akşam 11'de yatmayı denedim. Sazımı kırıp atmayı denedim. Köprüde balık tutmayı denedim. Başıma ne işler sardım. Olmadı. Olmadı. Ayşe'deki resmine hiç bakmadım. O kokulu mumlardan da yakmadım. Gözlerini, gözlerini düşlerime sokmadım. Her şeyinden uzak durdum. Her şeyinden uzak durdum ama olmadı. Olmadı. Bir boşlukta günümü gün eyledim. 3 sene, 3 sene kendime yalan söyledim. Seni bir maziye sürgün eyledim. İşi gamsızlığa vurdum, işi gamsızlığa vurdum. Olmadı yar, olmadı. Gördüm insan ölür susuz, ekmeksiz. Gördüm, gördüm insan yaşar yüreksiz, haysiyetsiz, şerefsiz. Dedim her şey yalan, her şey gereksiz. Namluya bir kurşun sürdüm, namluya bir kurşun sürdüm. O da olmadı, o da olmadı. Şiir Ali Kınık, seslendiren Gizemli Şair sayfası. Kalemin daim olsun hocam.
<laughs>